Herkese selam. Bugün en çok sevdiğim filmlerden birisi olan Azap korku filmini hakkında birkaç yorumum olacak. Filmi tanıtacağım, hikayesini, yönetmenini, yani Azap filmi hakkında bildiğim her şeyi sizlerle paylaşacağım. Herkese iyi seyirler dilerim. Ve videoma başlamadan önce eğer filmi izlemediyseniz önce filmi izleyip daha sonra benim videomu izleyebilirsiniz. Çünkü film hakkında bayağı detaylı bilgi vereceğim. Öncelikle bu film iki bin on beş yılında çekildi. Türk korku filmleri serisinden birisi. I M D B puanı dört nokta dokuz. Benim bu filme puanım on puan. Çünkü benim, e, Türk korku filmleri arasında en sevdiğim film bu film. Nedenlerini anlatacağım. Başlayalım. Benim en sevdiğim film, bu film en çok sevdiğim film yapan şeylerden birisi bu filmde geçen bazı, bazı sahneleri rüyamda yaşamış olmamdır. Videonun sonunda rüyamdan bahsedeceğim. Öncelikle filmin konusundan ve, e, oyuncularından söz etmek isterim. Film on bir Aralık iki bin on beş tarihinde vizyona girmiştir. Süresi bir saat yirmi iki dakika olan gerilim korku türünde bir filmdir. Yönetmenleri Ulaş Güneş Kaçargil ve Dilek Keser ve filmin senaristliğini de yapmışlardır. Yönetmenler hem senarist hem yönetmen, ikisini de tebrik ediyoruz. Ve bu filmi bizimle buluşturdukları için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi filmin konusuna geçecek olursam eğer, genç bir öğretmen olan Ayşin, bu arada bu, e, internette yazan konusu, benim anlatımım değildir. Genç bir öğretmen olan Ayşin, ataması yapılan köyle ilgili internet araştırmasında geçmişte cinlerle yaşananlara alt, ait korkunç haberler görür. Arkadaşlarının Ayşin'e düzenlediği veda partisinde bu konuyla ilgili çıkan tartışma içinden çıkılmaz gerilim ve korku dolu anlar yaşanır. Ha, pardon. İlgili çıkan tartışma inatlaşmaya döner ve fincanla cin çağırma seansı ile içinden çıkılmaz gerilim ve korku dolu anlar yaşanır. Köye ancak gece ulaşan Ayşin, tedirgin ve gizemli anlarla dolu kısa bir yolculuk sırasında sonrasında Fatma Ana'ya misafir olur. İlk gece uykuya yattıktan sonra her uyandığında yine geceyi yaşayan Ayşin, ne olduğunu anlayamadığı ve gerçeklikten ayıramayacak kadar inandırıcı olan korkunç ve gerilimli karabasanlar hayallerle dolu üç gece geçirir.
Köyden kaçmaya çalışan Ayşin, düğün hazırlığının hayatının azabı için yapıldığını anlayacaktır. Azap'ın başrolünde ilk oyunculuk deneyimiyle İrem Deniz yer alırken kendisine Ayşe Selen, Fatma Ana'dır. Fatma Ana rolünü oynayan Ayşe Selen, Dilşah Demir, Ayşin Yeşim Çopanoğlu ve Sonya Dicle Akbaş gibi isimler eşlik ediyor. Filmin yapımını ise Don Quixote Yapım yapmıştır. Bu filmin yapımcısı da beni çok etkiledi. Don Quixote Yapım. Neden? Çünkü benim en sevdiğim kitap Don Quixote çocukluğumdan beri. Kısaca yönetmenlerden söz edeceğim. İlk yönetmenimiz Dilek Keser, bin dokuz yüz seksen dört İstanbul doğumlu ve İstanbul Üniversitesi Radyo ve Televizyon Yayıncılığı bölümü mezunu. A B D'de City College of San Francisco'da, yanlış söylersem kusura bakmayın, sinema dersleri almış ve çeşitli projelerde yardımcı yönetmenlik yapmıştır. Azap filmi ilk uzun metrajlı filmidir. İkinci yönetmenimiz Ulaş Güneş Kaçargil. bin dokuz yüz seksen iki Bergama yani İzmir doğumludur. Antalya Anadolu Lise, Antalya Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi Müzik Bölümü, Yıldız Teknik Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi Müzik ve Sahne Sanatları Bölümü Duyusal Tasarım Programı Kompozisyon Anadalı mezunu. Azap filmi yine ilk uzun metrajlı filmidir. Şimdi oyunculara geçelim. Başrolümüzde az önce de bahsetmiştim, İrem Deniz Ayşin karakterini canlandırıyor. bin dokuz yüz doksan iki doğumlu, Ege Üniversitesi Kimya Mühendisliği mezunu, yüksek lisansını Ege Üniversitesi Malzeme Bilimi ve Mühendisliği'nde bitirmiştir. Ayşe Selen, Fatma Ana, Fatma Hanım rolündeki oyuncumuz. bin dokuz yüz elli beş Ankara doğumlu, oyuncu ve çevirmen. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümü mezunu. iki bin yılında eşiyle birlikte tiyatro temi kurmuştur. Ama maalesef altmış iki yaşında akciğer kanseri nedeniyle vefat etmiştir. iki bin on yılında vefat etmiş. Kendisine nurlar içinde yatsın diliyorum. Film iki bin on beş yılında çıkıyor. Maalesef iki yıl sonra böyle güzel bir oyuncuyu kaybetmişiz. Filmde de kendisini çok beğendim. Başka projelerde de yer almıştı. Rahmetle anıyoruz kendisini. Daha sonra Dilşah Demir var. Bin, bu da Özlem rolündeki karakterimiz. bin dokuz yüz seksen beş İstanbul doğumlu, Kocaeli Üniversitesi Fotoğrafik Tasarım mezunu, yüksek lisans Kadir Has Üniversitesi. Bu şekilde.
Ayşin Yeşim, Ayşin Yeşim Çopanoğlu, Pelin karakteri, bin dokuz yüz seksen altı doğumlu, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Anasat, Ana Sanat Dalı mezunudur. Sonra Sonya Dicle Akbaş, bu da Bahar oluyor. bin dokuz yüz seksen yedi İstanbul doğumlu, Zonguldak Kara Elmas Üniversitesi Orman Endüstri Mühendis mezunu. Rusya Federasyonu Krasnodar Devlet Konservatuarı'nda oyunculuk me- bölümü mezunu. Muhtemelen burayı da yanlış okudum ama kusura bakmazsanız çok sevinirim. Şimdi yönetmenlerin e, filmler hakkında söylediklerine bakacağım. E, bu arada defterime yine not aldım e, bu filmle alakalı. Kendimce notlar çıkardım, internetten araştırdım. Onları tanıtacağım. Bu şekilde olacak. Umarım bu şekilde anlatım yaptığım için kusura bakmazsanız. Dilek Keser, e, film hakkında söyledikleri: set ortamında korku filminin ucuz ve kalitesiz, kalitesiz olsa da olur algısını kırmak istediklerini, atmosfer yaratma ve gerilim inşa etme üzerine yoğunlaştıklarını söylüyor. Çok doğru bir söz, buna katılıyorum. Ulaş Güneş Kaçargil, yaklaşık iki aylık senaryo yazımı ve altı aylık geliştirme dönemi içeriyor. Kutsal metinler ve izleyici beklentileri doğrultusunda detaylı bir hazırlık yaptıklarını söylüyor. Ve cin tarafına, yani biz onların dünyasına gidiyoruz yaklaşımını büyük fark olarak vurgulamış. Şimdi kültürel ve dini bağlantılar olarak bakmamız gerekirse, Azap filminin en güçlü taraflarından biri cin ve düğün metaforu. Cin düğünü inanışına gelirsek eğer, Anadolu'da cinlerin tıpkı insanlar gibi düğün yaptığına inanılır. Bu düğünler genelde ıssız yerlerde gece vakti yapılır. İnsan bir şekilde bu düğünlere denk gelirse ya kör olur, ya aklını yitirir ya da oradan kaybolur. Cin düğününe katılanın geri dönüşü olmaz denir. İslam kültüründe cinlere bakmamız gerekirse, Kur'an'da cinlerin varlığı açıkça geçer. Cin suresinde bu belirtilmiştir. İnsanların etkileşimleri sınırlıdır. Ama büyü, musallat, karabasan hikayeleri hep bu inanç üzerine şekillenir. Özellikle köylerde hala şu ev cinni, şu dere cinlerin yolu gibi anlatılar çok yaygındır.
Filmin yorumuna geçiyorum. Bu internetteki yorumla kendi yorumumu karıştırdığım kısa bir yorum olacak. Azap filmi tipik Türk korku sinemasındaki cinler insanlara musallat olur kitlesini ters yüz ediyor. Burada olay sadece cinlerin insana musallat olması değil, İnsanların onların dünyasına çekilmesi. Ayşe'nin yaşadığı üç gece aslında cin düğünü metaforunun görsel anlatımı ve belki de Azap filminin en korkutucu yanı. Cinlerin bize gelmesi değil, bizim onların dünyasına davetsiz bir misafir gibi girmemiz. Buradan sonra anlatacaklarımda filmi, filmle ilgili detaylı şeyler olacak. Eğer filmi izlemediyseniz ve olacakları öğrenmek istemiyorsanız e, videoyu burada durdurun. Filmi seyrettikten sonra tekrar devam edin videomu izlemeye. Ayşin ataması olan köye gitmeden önce arkadaşlarıyla veda partisi düzenlerken köyle ilgili çıkan haberler ve geçmişte yaşananları öğrenmek için cin çağırmaya karar verirler. Ve cin gelir. İçlerinde en korkusuz Özlem önce bir şaka yapar ama bu şaka gerçeğe dönüşür. Cin önce Özlem'in içine, sonra Ayşin'in içine girer. Kızlar çok korkar ve şok içinde ne yapacaklarını bilemezler. Ayşin'in içine giren cin onu kendi boyutlarına çeker ama Ayşin bunun farkında değildir. Atandığı köy okuluna yolculuk yaptığını sanmaktadır. Bindiği minibüs köy yolunun girişine kadar gitmektedir. Yol kenarında iner, biraz yürüdükten sonra annesini arar. Konuşurken olduğu ortamdan bahseder. Biraz ilerleyince köylülerden bir adam denk gelir, köye kadar götürmesini rica eder. Araba kısa süre sonra arıza yapar. Ayşin birkaç saat bekler, sinirlenir, yürüyerek gitmek ister. Ama adam onu engeller. Araba tamir olduğunda gece olmuştur. Adam Ayşin'i Fatma Ana lakaplı kadının evine bırakır. Köyün ileri gelenlerinden sözü geçen kişiymiş bu Fatma Hanım. Filmi izlerseniz zaten biliyorsunuzdur. Fatma Hanım Ayşin'e misafir odasını açar. Fatma Hanım Ayşin'i getiren adama kemik parçaları verir. Yani o adam da bir cin oluyor aslında. Köyde aslında hiç insan yok. Sonra Ayşin'in yanına gelir. Okuldan, öğrencilerden, günlük şeylerden konuşurlar. Ayşin uyuduğunda cin onu rahatsız eder. Yani Fatma Hanım. Ve yanına gelir. Ayşin odada biri olduğundan olduğunu söyler. Fatma Hanım karabasan gelmiş, sana yerini yadırgamışsın der. Ayşin inanır. Ayşin tekrar uyur. Bu sırada arkadaşları Ayşin'i yatağa bağlamış, dua okuyarak cini geri göndermeye uğraşırlar. Özlem kendine gelmiştir ama çok fazla bir şey hatırlamaz.
Sadece bir okul ve çocuk sesleri hatırlar. Özlem de Ayşin gibi kısa süreliğine cinler alemine geçmiştir. Ayşin Fatma Hanım'ın evinde uyanır ama hava kararmıştır. Tüm günü uyuyarak geçirmiştir. Bu ilk gecesi oluyor. Çok sinirlenir ve bahçeye Fatma Hanım'ın yanına gelir. Fatma Hanım'a neden uyandırmadığını sorar. Kızım seni uyandırmaya çalıştım, çalıştık, uyandıramadık. Kimle diye sorar. Kimle olacak, köy ahalisiyle. Ayşin okulu gezmek istediğinden tüm gün uyuduğunda sinir olur. Fatma Hanım gel götüreyim seni okula der ve giderler. İşte gecenin bu saatinde mi gideceğiz falan filan diyor. Götürüyor onu. Götürürken de işte burada elektrik, köyde geceleri elektrikler kesilmiş. Hep okula geldiklerinde kesilmiş hep. O yüzden ateş yakıyorlar. Orayı yazmamışım defterime. Bundan bahsediyor. Okula geliyorlar. Okula geldiklerinde Fatma Hanım tarhana, tarhana bahanesiyle Ayşin'i yalnız bırakıyor. Okulun içinde öğrencileri görüyor. Garip ve korkunç şekilde bir odada ceset görüyor. Kefenli bir çocuk cesedi yemekte. Başka bir odada arkadaşı Özlem görüyor ve Özlem de farklı görünüyor. Özlem buradan sonra kurtuluyor. Ayşin tekrar Fatma Hanım'ın evinde uyanıyor. Yine gece olmuştur. Tüm gün uyumuştur. Ağla, ağlayarak bavulunu toplamaya başlıyor. Fatma Hanım kızım sen iki gündür çok gerildin, hayal gördün. Ben ne gördüğümü iyi biliyorum Fatma Hanım. Bu köyün geçmişinde iyi biliyorum der. Fatma Hanım bunların safsata olduğunu söylüyor. Okumuşsun bunlara mı inanıyorsun? Hayal ürünü bunlar diyor. Kızım gece vakti gitme, sakin ol, sabah uyanınca çıkarsın deyip Ayşin'i ikna ediyor. Oğlu otu kaynatıp ikram ediyor. Ayşin de oğul otunu içiyor ve kitap okumaya başlıyor. Kitabını okurken uykuya dalıyor. Uyandığında kapının kilitli olduğunu fark ediyor. Ağlamaya başlıyor. Kapıya vuruyor falan. Fatma Hanım kızıyor. Onun kapıyı kilitlediğini düşünüyor. Fatma Hanım da bağırıyor, kızım sen kilitledin, unuttun mu? Ayşin de bahçeye çıkıyor. Fatma, Cin Hanım ve cin ahalisi bahçededirler. Ayşin siz kimsiniz, ne yapıyorsunuz, bana ne istiyorsunuz diye hesap soruyor. Kızım ne yaptık biz sana? Bütün gün kapına geldik, uyandıramadık. Sonra ben içeri girdim sakinleştirmek için. Beni ittin dışarıyı, dışarıya kapıyı kilitledin. Ayşin inanmaz, kendini kilitler odaya. Eşyalarını toplar ve köyden kaçmaya başlar. Bu arada bir şey açacağım, parantez. Cinler insanları kendi alemlerine çektiklerinde görüntüler, sesler ve yalanlarla insanları kandırıp zaman kavramında bozarlar, bozuyorlar.
E, cinler alemindeki zamanla insan alemindeki zaman farklıdır. Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Boyut attığında cinlerin boyutunu gördüğünde bazı farklılıklar vardır. Rüya boyutu gibi ama biraz daha farklı. Yani bizim boyutumuzdaki gibi kavramlar orada geçerli değil. Aynı rüya boyutunda olduğumuz gibi. Ayşin tam köyün çıkışına gelmişken <clears throat> Fatma cin onun içine giriyor ve evinin bahçesine geri getiriyor. Bütün cinler toplanmıştır. Düğün başlamak üzeredir. Ayşin'e gelinlik giydirirler, dans ederler ve kına yakarlar. Bu sırada arkadaşları hocaya ulaşmıştır. Hoca da cinler alemine gelir ve Ayşin'i kurtarır. Ve o etkileyici müzik girer. Son sahnede bence zirve yapan sahnelerden biri. Bu filmin müziğini çok beğeniyorum. Çok beğendim. Başlangıcın, başlangıcından sonuna kadar filmin her sahnesini beğeniyorum. Ama yine de bir eleştiri yapmam gerekirse düğün sahnesindeki cin makyajları benim şu an yüzümde olduğu gibi. Tabii benim, benimki çok daha acemi. Ama o sahnedeki cin makyajlarının biraz, biraz daha iyi yapılmasını isterdim açıkçası. Ama cinler genelde insan suretini görünmeyi seçiyorlar. Belki filmde de bu anlatılmak istenmiştir. Bunu tam olarak bilemem. Ama ben yine de cin suretini biraz daha filmde görmek isterdim. Filmin en güzel yanlarından birisi abartılı olmaması ve cinlerin aleminde insan aleminin iç içe olması. Aslında Ayşin o köye insan bedeniyle hiç gitmedi. Ama o köye başka bir boyutta gitti ve belki de sonsuza kadar orada kalacaktı. Film ekibini tebrik ediyor ve teşekkür ediyorum. Böyle iyi, iyi bir film yaptıkları için. Şimdi Kütahya'nın köyünde yaşanan bu olayın haberlerine bakacağız. Ben haberleri araştırdım açıkçası. Ama şöyle çok da pek bir şey bulamadım. Aslında bu yaşanmış bir olay değilmiş. Filmi izlerken yaşanmış bir olay olduğunu düşünmüştüm. bin dokuz yüz on iki yılından beri e, Üyücek Köyü aynı ismi kullanıyor. Tavşanlı'ya yirmi üç kilometre uzaklıkta bir köy. bin dokuz yüz seksen beş yılında köyün nüfusu üç yüz on altı kişiymiş. iki bin on beş yılında, yani filmin çekildiği yılda köyün nüfusu yüz elli bir kişiymiş. iki bin yirmi dört yılında son kayıt bu. Bu senenin kaydı yok maalesef. Ee, köyde yüz üç kişi yaşamaktadır. Şimdi laptopumda görseller var. Aslında bunu görselleri şu an ekrana koyup oradan okuyacaktım. Mesela Dumlupınar Gazetesi'nin yaptığı haber var. Bununla ilgili başka haberler de var. Ama sonuç bu olayların gerçek olmadığına dayanıyor. Ben bu görselleri videonun sonuna ekleyeceğim. Okumak isterseniz oradan okuyabilirsiniz. Zaten araştırmak isterseniz de kendiniz araştırabilirsiniz bana gerek kalmadan. Ama videonun sonunda mutlaka olacaktır.
Şimdi gelelim <coughs> bu filmin konusunu, işleyişini, çoğu e, diğer cinli filmlere göre abartılı olmamayışını sevdiğimi söylemiştim. Ayrıyeten bu filmi izlerken ilk izlediğimde o son sahnede ben bu sahneyi yaşadım gibi bir hissiyat oluştu. Yaşadım derken aslında yaşamadım tabii ki, rüyamda gördüğüm bir sahneydi. O sahneden bahsedeceğim. Yine yazarak yaptım tabii ki. E, takılmamak adına gene de takılıyorum ama kusura bakmayın. Rüyamda yatağımda uyuduğumu görüyorum. <clears throat> Bir yudum su içeceğim. Cinler de susar. Sonsuz güzelliğin kalsın elimde. Rüyamda yatağımda uyuduğumu görüyorum. Gözlerimi açtım. Odamda siyah gölgeler vardı. Biri iki tane ayak, pardon, odamda siyah gölgeler vardı. İki tanesi ayak ucumda, iki, iki tanesi başucumda, iki tane de üzerimde. Beni yatağıma bastırıyorlardı. Onları siz kimsiniz, ne işiniz var yatağım, o, ne işiniz var odamda dedim. Birkaç kez tekrarladım. Üzerimde olan korkmamamı, biz sana yardım ediyoruz dedi. Korkma, biz sana yardım ediyoruz dedi. Ne yardımı dedim. Ben sana aşık oldum. Senin gözlerini açacağız ve istediğin zaman beni görebileceksin. Ne zaman istersen gelirim dedi. Sen kimsin dedim. Bana kırmızı göz diyebilirsin dedi. Sen cin misin dedim. Evet dedi. Evet dedi. Bana adını söyle dedim. Adımı söyleyemem. Ama ne istersen yaparım dedi. Ben senin odanda yaşıyorum. Aslında bu evde bizim evimiz. Sana gösterebilirim. Diğerleri vücudumu bastırıyordu. Canım acıyordu. Korkma, kendini serbest bırak. Görmek ister misin dedi. Evet dedim. Vücudum hafifledi. Sakin kal, yavaş nefes al dedi. Oda garipleşmeye başladı. Eşyalar değişmişti. İki koltuk, bir yatak ve dolap vardı ama farklı görünüyorlardı. Garip bir görüntü, anlatamıyorum. Eşyaları incelemeye başladım. Dolap açıktı. İçinde garip giysiler vardı. Yere basıyordum ama sanki basmıyordum.
Bu gerçek olamaz dedim. Ailesi geliyordu. Diğer odalara bakamadım. Özür. Diğer odalara bakamadım. Beni görmesinler diye sessiz olmamı söyledi. Annesini gördüm, çok garipti. Odama geri geldim ve beni istersem başka yerlere götürebilirmiş. Odamın duvarında siyah gibi koyu renk yuvarlak bir şey açıldı. Ya da açtı bilmiyorum, geçit gibi bir şey. Beni tutup içine çekti. Sanki uçuyor, uçuyor gibiydik böyle. Hızlıca geçiyorduk. Toprağın altına gittiğimizi düşündüm. Bir anda etrafımı bir sürü gölge sardı. Etrafta garip bir kalabalık ve çalgı sesleri, gölgeler üzerime geliyordu. Beni tuttular, kaçamıyordum. Ne olur burada bırakın gideyim diyordum. Yanımda elimi tutan soğuk bir el ve beni kaldırdılar. Etrafımda dönüyorlar. Sanki elime bir şeyler verdiler, böyle parlak bir şeyler. Gelinlik giydirdiler. Düğün bu dedim. Yanımdakinin o korkunç suratını gördüm ve uyandım. Başka bir rüyamda bir konsere gideceğim. Giriş kapısında sıra var. Bir erkek geldi. Pardon, e, giriş kapısında sıra var. Bekliyorum. Sıra bana geldi. Beni içeri almıyorlar. Yanıma bir erkek geldi. İyi görünümlü, güven veren. Ben seni içeri sokarım dedi. Yüzü çok tanıdık ama kim bu diye düşünürken cevap veremedim. Elimi tutup içeri soktu beni. Ortam bir anda değişti. Kasvetli gibi. Merdivenlerden aşağı indim. Ben hayatımda böyle bir yer görmedim. Ya muhteşem bir masa ve yiyecekler. Çiçekler, ışıklar, tatlılar. Duvarlar ve yerler, gözlerim alamıyorum. Yani ben hayatım boyunca öyle bir yerde hiç bulunmadım. Anca bazı filmlerde görmüşümdür ve o filmlerde şey, çok çok iyi filmlerdir. Öyle bir yerde gerçek manada bulunmadım. Sadece <laughs> rüyamda bulundum. Ondan bahsedeyim. Ne kadar güzel dedim. Ziyafete gelen kişilere hediyeler bile var. Küçük bir ayrıntı ama kuru yemişi koyulan kese diyeyim, böyle bir torba gibi bir şey. O bile par- parlıyor. Çok farklı, güzel. Tarifi mümkün ol değil.
Bana ne istersen al dedi. Kuru yemiş kesesi ve süslenmiş bir paket aldım, cebime koydum. Baktım karşıda bir kadın yerleri siliyor. Ama garip bir görüntüsü var. Sonra kadın döndü ve dedi ki onu niye buraya getirdin? Getiremezsin buraya dedi. Sert bir tonda dedi bunu. Ne olduğunu şaşırdım. Etrafıma baktığımda orası tuvaletti. Tuvalette yemek masası ne oluyor dedim. Duvarda gözüme bir raf takıldı. O rafı inceleyecekken ben oyum dedi. Yani yanımdaki erkek ben oyum dedi. Baktım sensin dedim. Sen cinsin dedim. Evet dedi. Sana nasıl istersen öyle görünürüm dedi. Burası da bir şey dedi orada, hatırlamıyorum. Yani büyük cinlerin ya da böyle cin padişahı diye diyorum şu an ama öyle birilerinin, hani bizde olur ya devlet büyüklerinin <coughs> çok pardon, devlet büyüklerinin mekanı derler ya, yemek masası, onun gibi bir şey. Toplanma yerleri. Buraya gelecekler birazdan dedi. Neden beni getirdin buraya? Korkmuştum. Çıkmak istedim. Kaçtım. Karanlık bir ormandan evime koşuyordum. Evimin yanına geldim. Anneme anlatacakken cebimdekiler aklıma geldi. Elimi cebime attığımda içinde toprak vardı. Rüyamda bu tarz şeyler gördüm ve bu filmde de benzer durumlar olması beni etkileyen en önemli unsurlardan birisiydi. Sizlerle paylaşmak istedim. Videomu izlediyseniz beğenin, yorum yapın, abone olun. Bana destek olursanız çok mutlu olurum ve daha iyi videolarla karşınızda olurum. Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Neredeyseniz ona göre iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.